2 3'te tamam mı?
1, 2, 3.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kantaron yağı yapımını anlatacağım sizlere. İçilebilir kantaron yağı yapmak istiyorum.
Ne?
Sürülebilir olduğu zaman kullandığınız zeytinyağı posa ya da dibinde kalanlardan yapılıyor ama ben normal kendi bahçemdeki zeytinlerden elde ettiğimiz normal yemeklerde kullandığımız sıfır yağ oranı, asit oranındaki zeytinyağı kullanacağım. Öncelikli olaraktan kantaronda topladık. Arılımın kenarında vardı bu kantaronlar. Bunları toplayıp çiçek kısmından kesiyorsunuz makas yardımıyla. Öncesinde yıkayabilirsiniz. Yıkarsanız daha iyi olur. Bu şekilde kesiyorsunuz. Sadece çiçekleri kalıyor arkadaşlar. Normalde dışarıda yapıldıkları zaman kantaronun sadece çiçeklerini almıyorlar ama bizim elimizde bol, yani bitki kısımlarını da normalde koyuyorlar. Bunları kesiyorsunuz. Sadece çiçek kısmından. Hafif şeyleri de kalabilir. Normalde dediğim gibi sapıyla birlikte koyuyorlar güneşe. Bunları kestikten sonra kavanoza koyup üzerine yağ ekleyeceğiz arkadaşlar. Yağını tamamen kapatması gerekiyor. Bu şekilde kantaronun, sarı kantaron bu arkadaşlar. Kırmızı kantaron değil. Kantaron iyileştirici, yara iyileştirici, hücre yenileyici özelliği var. O yüzden tercih ediliyor. İçinizdeki yaraları da iyileştirebilir bu bitki. Birçok tedavide de kullanılıyor. Çocuklarınız için pişikte de kullanabilirsiniz. Bu şekilde koyuyorum.
Ama ben alacaktım.
Evet tamam, at babacığım. Al. Al bakalım. Yavaş yavaş.
Küçük.
Kantaronun doku yenileyici özelliği var. Hücreleri yeniliyor içerisindeki şeyle. Zeytinyağı zaten yararlı. Doğal zeytinyağı kullanıyorsunuz. Bunu ben içmek için yapıyorum. İçim oranlarını her gün bir yarım çay bardağı içebilirsiniz. Bu size çok yararlı olacaktır.
Bir bakayım.
Bastırıyoruz. Bastır babacığım. Evet. Harikasın. Bastır. Bunu güneşe koyacağız arkadaşlar. Hayır. Bunu gölgeye koyacağız. Sürülebilir zeytin kantaron yapmak istiyorsanız güneşe koyuyorsunuz. İçilebilir kantaron yapmak istiyorsanız gölgede yapıyorsunuz arkadaşlar. Aralarındaki temel fark bu. Bir de sürülebileni eski posalardan falan yapıyorlar. Biz bildiğiniz, yediğimiz zeytinyağı yapıyoruz. Bunu gölgede bekleteceğiz arkadaşlar. Serin ve kuru bir yerde yaparsanız daha iyi olur. Şu şekilde üzerini kaplayana kadar döküyorum zeytinyağı. Zaten aşağı inecek. Çok fazla bir miktar çıkmayacak bundan. İlave de edebilirsiniz. Ben aralığımı orada topladıkça şey yapacağım.
Vay, zeytinyağı.
Bu çiçekler hiç kalmayınca arkadaşlar, bu sarı çiçekler hiç kalmayacak arkadaşlar. Yavaş yavaş zaten şey yapıyor.
Ne?
Şöyle. Bir de.
Çakal.
Evet.
Çak.
Eldivenimizi takalım.
Oh.
Evet.
Tamam tamam. Ne oluyor?
Bu sarı çiçekler hiç kalmayacak arkadaşlar. Onlar kalmayana kadar bekleteceksiniz. Kıpkırmızı bir renk olacak. Gerçek bir kırmızı renk olacak. Kan kırmızısı renginde olacak arkadaşlar.
Ne?
Evet, kan kırmızısı renginde olacak.
Kan nereden biteceğim?
Evet. Bu hazır arkadaşlar. Üzerini kaplayacak kadar koydum. Bunun üzerine birazcık daha, hani illa problem değil. Daha fazla kantaron bulabilirsem üzerine ekleyip tamamen de kapatabilirim. Gölgede bekletiyoruz arkadaşlar. Yiyebilir şey yaptığı için. Hepinize kolaylıklar dilerim.